Şunu lütfen abi de dur. Şimdi dur bakayım. Öne dur. Oradan değil, alttan. Çok değil. Altı bırak. Ah. Diğerini de çıkaralım. Böyle çıkıyor mu daha da böyle yine de kablolarla beraber. Yok. Bunu da çıkarayım. Şimdi
Burada kablo mu var yine?
nereye yapmışlar? İlla bir şekil çıkıyor. Dursun. Bunu sökeceğiz ondan sonra ya. Hani dede nasıl duruyordu? Gel gel. Çekin kamerayı. Böyle mi duruyor, böyle mi duruyor? Böyle mi? Böyle mi? Böyle mi?
Bilmem ki ya. Aha bura
Böyle mi?
herhalde şurada olmalı.
Bak hemen.
Ha.
Böyle olmuyor. Böyle oluyor. Böyle. O zaman böyle.
Evet.
Bir de işaret yerleri şoför tarafı oluyor genelde. İşaret yerleri.
Bir şura git.
Ha, bakalım.
Bayağı şey olmuş da. Bu böyle miymiş acaba? Böyle miydi acaba?
Yok yok, buradaydı herhalde.
Evet, ters çevireyim de, değil mi?
Ters ha, bu yana.
Bakın işaretler bu taraftaymış o zaman.
Hı hı.
Bu tarafa yapalım. Parçaları kırılmış parça ya da içeri düşüyor bu. Dede kubotasını seviyor. İşini görüyor. Değil mi?
Evet evet. Ha.
Ha, dur. Bez getirin, temiz bez. Heh.
Bak. Ziyan etti bandı.
Alın. Bant bozulmuş mu?
Sağlamdı.
Neyse. Güzel. Ne olmuş ama diğer tarafı olmamış. Şura olmuş, şu tarafı. Evet, sürmeyi sakın kenara.
Bu neymiş?
Evet arkadaşlar, kaporta sallanıyormuş. Hacı kaporta sallanıyor diye geldi şikayetiyle. Elemanlar baktı. İş yok diye işi boş vermişler. İşi uzun diye. Oğlumu dedim ben de, hemen el attık. Buraya kadar söktük de bunun altında illa bir kırık var. İlla bir kırık var. Ha, aleykümselam. İlla bir kırık var. Onu çıkarıp kaynak yapacağız. Güzel bir sökelim şimdi. Ama gösterge paneli Japon'la yapıştırmışlar, Japon'la olmamış. Şimdi burayı Dyson çektik güzel. Yine Dyson çektik. Bir kurusun. Ben de sonra kendi çıkaracağım. Değil mi?
Evet evet.
Güzel bir motor. Kubota yazıyor. Mitsubishi motoru galiba öyle diyorlardı. Mitsubishi olabilir. Mitsubishi. Önceden Mitsubishi de yazıyordu. Bunun bir de yıkanması lazım hacı. Cici yapılması lazım. Depoyu çıkaracağız. Nihayet deponun altında kırık var, orayı tamir edeceğiz. Uzaktan gelmiş hacıyı el boş göndermeyeceğiz inşallah. Bu kadar gelmiş, güvenmiş. Biz de geri tepemeyiz zaten. Başladı mı? İmkansız gibi görünüyor değil mi? Ama çabalayınca baktın ki bir şeyler sökünce kolay görünmeye başlıyor.
Bunu şey ayarlarız.
Japonlar yapmış. Japonların yaptığını sökemeyiz dersek vallahi bizden hiçbir şey olmaz o zaman. Japon traktörleri bu ilk değil. Daha önce marş motorunu da tamir etmiştim. Bunu da tamir etmiştim galiba.
Sen altta tıka.
Yağ kaçırıyordu. Kaçırıyor mu?
Yok yok.
Kaçırmıyor mu? Kim yaptı?
Sen yap.
Allah'a şükür. Bak gördün mü? İşte arkadaşlar böyle bu şekilde yaptığımız uygulamalar zamanında bir süre sonra hacı geliyor dedeler, soruyorum oldu mu diye.
Evet. Evet.
Bakın az önce tesadüfen sordum. Aklıma geldi de. Buradan yağ kaçırıyordu bir de saatte videosu mevcut zaten kanalımda videosu.
Alt tabandan.
Şurada yukarılardaydı, yukarılarda yaptım oldu. Tamam, yapacağız bunu da. Yapacağız. Sadece o muymuş arada? Orada da vardı, tamam işte. Ya şu kaportayı sökün, şu kaportayı ayırın. Depoyu da çıkaracağız. İşte burada kaynaklar kopmuş. Kaynak.
Kaynak mı var mı?
Daha güçlü yapmaya çalışacağız burayı, daha güçlü. Bir de altta bir kırık daha var. Orayı da giderelim. Gördüğünüz direksiyon epey sallanıyor. Kaynaklar zayıfmış. Hidrolik direksiyon hacı. Nasıl kırmayı başardım bunu?
O ne oldu bilemedim.
Biraz daha güçlü yapacağız orayı. Gaz altıyla.
Orada kaynak mıymış?
Önce kaportanın niye sallanıyor ona bakacağız. Burada da kırık var bak. Burada. Onu da tamir. He. Bura ayrı, bu başka. Burada o yana karşı tarafa şey gidiyor, demir. Onu da kaynatacağız. He. Kaporta. Ha. Tamam. Pimlerini falan kaybetmeyin pimlerini. Yavaşça şeye koyun. Kaportanın içine koyun. Arka ha dursun dursun. Dursun, çıkartmayın. Ha. Yavaşça altına Çok kibar davranın. Hah tamam.
Bu ilk defa söküyorsun.
Tamam. İlk defa mı söküyorsun?
Hiç sökülmedi.
Sen ikinci el mi aldın?
Yok.
Sıfır mı aldın?
Sıfır, sıfır.
Ha. Ama orada kaynak var mı? Bakayım kaynak yeni miymiş?
2015.
Kaç bakayım. Kaynağı. Ama buraya kaynak işlemi yapılmış sökülmeden.
Bilemiyorum.
Şuraya şuraya şuraya.
Buradan beri kaynak yapmışlar buradan beri.
Oraya karaşır bura şuraya.
Bu sıfır aldım 2015'te bir sağa getirdi bunu.
He. He.
Altta tıpayı yaptın.
He.
Daha ustaya gitmedi.
Burayı biri yapmış ama.
Yok yok.
Yapmamış mı? O zaman orijinal kaynağıdır o zaman.
Yok.
Direğin dibinde civata var abi burada altta.
Şuradaki deliği komple dolduracağız abi. Ortadaki deliği böylece bir daha kolay kolay kırılmayacak.
İlk defa sen
Neydi ya?
Öncelik depoyu
söküyorsun. Bak.
Bunu devam ediyor ya en dibi.
sökelim temizleyip ha.
Evet.
Depoyu sökelim.
Altta civata var.
Depoyu.
Bir tane. Üç tane.
Güzel yine yapıp toplayalım temizleyerek.
Bir tanesini sök. Birini sökeceğim birini.
Artık sen
Kaç yıl oldu bunu alalı?
15'te aldım.
15 sene.
2015.
Memnun musun ya?
Çok iyi. Allah'a şükür.
Bana yetiyor. Ha.
Ki çok bile. İyi yetiyor.
Peki abi.
Az dur la.
Alttaki vida üstteki çemberi sökeceğim değil mi? Üstteki Osman Doğuyan'da bu çember yukarı doğru çıkacak, depoyu çıkaracağız. Alttaki bu demiri tamir etmemiz lazım. İleride göreceğiz. Bu ara emanet vermiyorsun kimseye. Zaten veremezsin. Emanet verdiğinde mesela ben tecrübe ettim.
Yok yok.
Geliyorlar diyorlar ki bunu emanet aldım diyorlar. Çalışsın yeter diyorlar. He, öyle diyorlar öyle.
Yok yok yok.
Çalışsın yeter diyorlar. Masraf etme benim değil diyorlar. Asıl emaneti en iyi şekilde daha güzeliyle geri iade etmeleri lazımken
Yok. En iyi de kaşlarıca. Evet. Başka türlü.
en az masrafla iade etmeye çalışıyorlar. Bu yüzden kime güveneceğini bilemiyorsun. Böyle traktörler emanet veremezsin değil mi?
Yok yok.
Gerçi yılların tecrübesi ona bir şey değil.
Sök. Tut al da.
Ben ne insanlar gördüm ne birinde dün gördüm dün.
Poket var.
Onu da bir zaman YouTube'da arkadaşlarıma anlatacağım o durumu.
Ha dur. Dur bir dakika.
Ben yine de ne insanlar gördüm fene iyiler. Birçok müşterim çok iyidir. Birçoğu da çok acayiptir.
Öte de öte de Faruk.
Hayırlı olsun hadi aslan.
Bırak bırak dursun da.
Evet.
Dursun dursun. Şşt, lan. Kenara koyun.
Tamam tamam.
Gelin hemen buraya.
Önce de doldu az biliyorum.
Nerede la bunun ağzı?
Önünde Sadık yaptı. Sen de
Bunları sökün şunları.
Niye buraya içeri götürdün ha?
görmüşsün de öyle şey oldu.
Bu yeni takım.
Sen isim neydi?
Buradan beri kaynak yapabilir.
Ha?
Bunu sökün.
Mikail.
Şu saçı az yukarı kaldırın yetiyor. Fazla almayın. Fazla.
O şey var.
İşte depo söküldü.
Bahar'ın torununa Fahrettin.
Recep.
Deponun saplamaları nerede? Burada mıydı?
O onunla beraber çalışıyor.
Saplama yok muydu? Yok.
Depoda saplama yok.
Ne tutuyor? Bura mı tutuyor?
Ha bu tutuyor buradan da.
Ha, şura tutuyormuş baksana bile.
Bunu sen ne zaman aldın ha?
Bakalım.
Burada da varmış depo borusu, işte burada güzel bir temizlenecek plastik depo yapmışlar plastikten.
Vallahi tanıyamadım ya.
Ben hikayeyi ben bilmiyorum, ben seni tanıyorum.
Al şunu.
Cırcır demedik oğlum, lokma dedik sana.
Ha sen şimdi uğraşıyorsun. Ne yaptı daha ne oldu?
Duruyor öyle.
Evet arkadaşlar, buraya kaynak ağzı açtık, buraya da açtık ama buna bir takviye şart, takviye yapmamız gerekecek. Bakalım nasıl bir takviye yapıyoruz. Belki şuradan şuraya ufak bir metal ekleyebiliriz. Tam şuna kadar gelse yetiyor, buna kadar. Şuradan şuraya, bir de buradan buraya, tamam. Burada tam köşeli ama burada şanzımana geldiği için burayı iptal etmişler. Burayı belki bunu daha kalın yapabilirlerdi. Diğer yandan buna dışarıdan kaynak atmışlar dışarıdan ama hacımızın haberi yok olmayabilir de. Hem içeriden hem de dışarıdan, özellikle şu delikleri dolduracağım, delikleri. Kaynak ağzı da tamamdı. Dolguyu da tamam yaptık. Evet arkadaşlar, tam şurada şey vardı, delik vardı. İşte buradaki gibi delik, orayı da dolduracağım böyle. Zaten bir şey falan.
Hadi ulan o hakkınızı helal olsun.
He, burada olmayacak. Burayı doldurduk burayı. Burada boştayız zaten ama burada bir mil var. Sadece içten şuraları doldurmam gerekiyor kaynakla. Sadece bu deliği doldur. Bir nebze güçlendirmiş olduk.
Bizim buranın böyle bir motor daha var.
Şuradaki pimden böyle bu çıkıyor. Ondan sonra buraya geliyor. Alttan da pedala geliyor. Şimdi arada çekmeniz lazım. Çalışır mı acaba hacı?
Çalışır.
Hava yapar. Bir şey olmaz. Benim bunu paramparça ederim. Dizerim buraya, geri toplarım.
Bu mu? Bu hava yapmıyor hiç.
Hava yapmaz.
Mazot biti koy çalışıyor.
Depo yüksekte. Depo yüksekte. Bak. Pompadan yüksek depo. Şurada hava alma yerleri de oluyordu. Bunda büyüğünde var ama bunda var mı? Bunda yokmuş.
Yok yok, hava alma yeri yok.
Bunda böyle bir vida oluyordu. Gevşetiyordun. Kendi kendine mazot gelince kapatıyorduk.
Evet.
Bunda yokmuş. Buna hava yapmaz.
Bunda yok. Bunda mazot biti koy çalışıyor.
Doldur tamam. Nerede otur suyu. Buraya kadar vuracaksın ha.
Aha, buraya kadar.
Antifriz vardır.
Var var.
Varmış. Dede iyi bakmış.
Hey ben onu bakmazsam olmaz.
Maşallah.
Niye böyle bir şey oldu?
Ne kablolar, kablolardayım. Unutma ha, tamam kablolar da varmış. Bitiyor yavaş yavaş. Onlar takmayın, ona en son en son. Orayı takmayın. Önce ön taraf bitirin. Bu yıkanır, yıkanır. Yıkanacak bu.
Şunu da alsana Osman.
Abi depoların etrafını silin depoları. Şu tarafları. Mazot kalıntıları olmasın. Aha. Abi sil o abi yanlarını o bir tarafa. Güzel olsun.
Bir şey götür.
Şu pul.
Yeni yere.
Yay.
Bu ya şey.
Yay el gazındı galiba.
Ya buraya takılıyor buraya.
Ta unuttun ta. Buradan mıydı?
Buradan takılıyor.
Nerenin?
Aynen gazını.
Öylerde bilmiyorum ben. Ta aşağıda biliyordum ben.
Aşağıda nerede lan?
Ne memelerini yapıyorsun lan?
Yaklaş.
Şey tutuyormuş aa bunu. Bu oynamasın diye
Unuttum muydu onu?
Yukarı aşağı.
fazla. Ayarlamalı değil.
Aynen.
Fazla ayarlamalı mı acaba?
Ayarlamalı. Ayarlamalı.
He ayarlamaymış ha.
Ayarlamalıdır.
Burada kol varmış.
Ayarlama. Unuttunuz mu onu?
Kolun yayıymış. Bas bakayım şimdi. Hadi. Aşağı doğru mu itiyor ne sistem? Şöyle.
Şurada yayı var ya.
Ha.
Şey döner.
Hadi o salla direksiyona. Ha yürü mü?
Hı.
Ayarlanıyormuş ha.
Direksiyonu aşağı yukarı.
Ha. O yayda onu tutuyormuş. Yavaş yavaş takın hadi. Beraber takın.
O zaman sen babamı da tanırsın, babamı.
Hanımın köyünden, hanımın. Hanımın köyünden.
Tanırsın babamı. Sen nereden tanıyordun bunu?
Hanımın köyünden, hanımın.
Eskiden mi? Eskiden. Akraba. He. Az daha bu yana, az daha.
Ne oldu abi? Hayır. Ne var?
Benim kubota komple sallanıyor.
Ha.
Bu ana demir kırılmış, bunu dağıttı, söktü, kaynaktı, almıyor.
Ha. Ta o Harun işi o. O tam bunun işi.
Ara taktık toparlar.
Kapalı.
Sen ne yapıyorsun? Merhaba.
Sıra geldi traktörü yıkamaya. Alternatörü, marş motorunu sardık. Dede hassas. Doğru yapıyor da bakalım.
Ben aklın telefonu görüyorsun.
İşte.
Ya. Telefonunu al. Herkes görüyor. Eski konuya geç görüyor.
Bu ara Ford 5000'in koltuklu ayarları fırlamış, taktık beraber Sami abiyle. Bir de bunu yıkayacağız şimdi.
Çok hoş dede.
Çok.
Ama hızlı gitmiyor, hızlı.
Bak şunu yukarı çektiği zaman var ya.
Ha. Bir sipet iyi dönüyor. Ha.
Yani bu bir bu yana dönersen bu 10, bu 2.
Bu hızlı dönüyor, ha. Bu yavaş dönüyor. Bir sipet onun adı.
Evet.
Bir sipet yazıyor da. Aha bak, aha buraya bağlı, görüyor musun? Manevrayı tam yapınca devreye geçiriyor. Burada manevrayı tam yapınca hızlı dönüyorum.
Öyle oldu.
Hemen dönüyorlar. Aa, yoldan beri. Arkadaşlar kaportada aşırı derecede sallanıyordu. Şimdi sallanmıyor. Güzel olmuş.